Baba 3 filminin final sahnesinin çekilmesi oldu. Seyredenler hatırlayacaktır. Filmin final sahnesinde herhalde spoiler olmaz diye düşünüyorum artık. Bunlar birer tane arancini, rice bowl'da deniyor. Pirinçe sarılmış köftemsi yuvarlak yiyecekler. Gianluca. Evet, Gianluca. Nice to meet you. Vorrei dire qualcosa? Akdeniz'deki birçok adanın mimarisinde kullanılan renkler sarı, koyu sarı ve kahverengi tonları kullanılmış mimaride. Gerçekten çok görkemli bir yapı. It's alright, you can pass. Thank you. İsmini tam olarak öğrenemedim ama yazarım muhtemelen plajın ismini. Merhabalar, ben Mehmet Kapluhan. Bir başka videoda da sizlerle birlikteyim. Bu seferki durağım Akdeniz'in en büyük adası Sicilya ve Sicilya'nın başkenti Palermo ya da İtalyanların deyimiyle Palermo. Sevgili dostlar, şu anda Francesco Borsellino Havalimanı'ndayım. Birazdan şehir merkezine geçeceğim. Palermo videoma hoş geldiniz. Hadi bakalım Palermo'yu geziyoruz. Andiamo. Havaalanından yaklaşık 30 dakikalık bir yolculuktan sonra Palermo şehir merkezine ulaştım ve eşyaları, çantaları hemen otelimize attık ve otelimize en yakın nokta olan Politeama Meydanı'ndan Palermo'yu gezmeye başlıyorum. Bu gezide kadim dostum Gürkan Salcı da benimle beraber geziyoruz. Çantaları otele attık. Kaldığımız yere çok yakın olan Politeama Meydanı'ndan başladım gezmeye. Arkamdaki bina da Garibaldi Tiyatrosu. Bu meydanın en önemli yapılarından bir tanesi, hatta en önemlisi. Şimdi buradan ikinci durağa, çok çok daha önemli bir binaya doğru yol alıyoruz. Söylediğim gibi şehrin çok daha önemli bir noktasına geldim. Şu anda Piazza Verdi, yani Verdi Meydanı'nda Teatro Massimo, yani en büyük tiyatro önündeyim. Avrupa'nın üçüncü büyük tiyatrosu, opera binası burası. Paris'teki Garnier ve Viyana Opera binasından sonra üçüncü büyük bina. Ama burayı popüler kültürde çok daha bilinir hale getirense hiç kuşkusuz Baba 3 filminin final sahnesinin çekilmesi oldu. Seyredenler hatırlayacaktır. Filmin final sahnesinde herhalde spoiler olmaz diye düşünüyorum artık, bu kadar meşhur bir filmin final sahnesi. Al Pacino'nun oynadığı karakter Michael Corleone'ye suikast yapılan merdivenler şu an benim arkamda görmüş olduğunuz merdivenler.
Her gün ziyarete açık bir yer burası. Sabah 9.30, öğleden sonra 15.30 arasında biletle ziyaret edebiliyorsunuz binanın da içini. Çok büyük bir tiyatro olduğunu söylememe gerek yok sanırım. Teatro Massimo'nun. Massimo zaten en büyük demek, maksimum demek İtalyanca'da. En büyük tiyatro, İtalya'nın en büyüğü, Avrupa'nın da üçüncü büyüğü.
Tu m'hai voluto bene a me, ma non ci amiamo più. Ma
Şimdi de Palermo'nun önemli meydanlarından bir başkası Quattro Canti meydanındayım. Dört tane önemli eski mahallenin kesiştiği meydan olduğu için buraya Quattro Canti demişler. Palermo'nun en eski iki tane caddesi Vittorio Emanuele ve Maqueda caddelerinde kesişim noktası burası. Her bir köşede üç tane heykel var. Her bir binanın her katında üç katlı, köşelerde yer alan üç katlı mermer binalarda her katında, her balkonunda birer tane Rönesans döneminden kalma heykeller var. Şimdi de Palermo'nun en bilindik yerlerinden bir tanesindeyim. Fontana di Pretoria, yani Pretoria Çeşmesi. 48 parça heykelden oluşuyor bu meydan. 16. yüzyılda Floransa'da yapılmaya başlanmış bu heykeller ve parça parça halinde taşınarak buraya yerleştirilmiş. Buranın bir diğer adı da aslında Utanç Çeşmesi ya da Utanç Meydanı. Bunun sebebi ise heykeldeki erkek ve kadın figürlerin çoğu çıplak ve bunlar buradaki kiliseye dönük bir şekilde yerleştirilmiş bu çıplak heykeller. Dolayısıyla burada yaşayan rahip ve rahibeleri rahatsız etmiş. Dolayısıyla bunun bu şekilde buraya dikilmesi, buraya yerleştirilmesi bir utanç kaynağı olarak görüldüğü için 17-18. yüzyılda bir utanç meydanı, utanç çeşmesi olarak yerleşmiş halk dilinde. Hala da günümüzde de böyle utanç çeşmesi olarak da adlandırılıyor zaman zaman. Hemen Quattro Canti meydanına 20-30 adım diyebilirim size. Quattro Canti, Fontana di Pretoria.
Fontana di Pretoria meydanından şimdi Mercato Ballaro denilen Ballaro Pazarı olarak çevirebileceğimiz yere doğru ilerliyorum. Burada bulunduğum meydanın ismini söylemediğimi fark ettim. Bellini Meydanı, 3 tane kilisenin yer aldığı meydan, Bellini Meydanı, San Cataldo, Santa Caterina ve La Mortarana kiliselerinin kesiştiği nokta bu küçük ama sevimli meydan. Bu arada çok kısa Sicilya ile ilgili bir iki ufak bilgi vereyim. Sicilya Akdeniz'in en büyük adası yüz ölçümü olarak. Daha sonra Sardunya, daha sonra da Kıbrıs geliyor. Kıbrıs'ın 2,5 katı büyüklüğünde bir toprak parçasına sahip. Çok büyük bir ada. Zamanında burada Normanlar, Araplar, Arap istilası, Bizanslar, Latinler, çok farklı etnik milliyetten insanlar yaşamış. Oldukça kozmopolit bir yer. Coğrafi olarak da Tunus ve Libya'ya yakın sayılabilecek bir yerde Sicilya. Tabii İtalya'da olunca opera duymadan sokaklardan yürümemiz çok mümkün olmuyor. Onun dışında Sicilya ile ilgili söylemek istediğim arkadaşlar, iki büyük kenti var, Palermo ve Katanya. Şu an Palermo videosu içerisinde bunları anlatıyorum ama daha sonra gideceğim şehirler Messina, Katanya ve Taormina için de ayrı birer bölüm yapmayı düşünüyorum YouTube'da. 20 bölgeye ayrılmış İtalya. Bunlardan 5 tanesi özerk. Bu özerk bölgelerden bir tanesi Sicilya. Ayrı bir yasama meclisi var. Yerel sorunları daha kolay çözebilmesi için böyle bir formül bulmuşlar. Bu Sicilya özerk bölgesinde başkenti Palermo. Bu kadar sanırım sıkıcı bilgi yeter. Mercato Ballaro'ya doğru devam ediyorum. Şimdi de Ballaro Mercato denilen pazar yerindeyim. Arapların istila ettiği zaman büyüyen, gelişen bir pazar yeri olmuş burası. Taze meyve sebze ürünlerinin bulunduğu ve bununla beraber yeme içme için minik restoranların, lokantaların, restoran belki biraz ağır kaçabilir, minik dükkanların olduğu, yerel lezzetleri tadabileceğiniz güzel, şık, dokusu olan, ruhu olan bir yer.
Şimdi Ballaro Mercato'dayız. Yemek yiyeceğiz, akşam yemeği. Buraya özgü iki tane yemek söyledik. Bunlar birer tane arancini, rice bowl'da deniyor. Pirinçe sarılmış köftemsi yuvarlak yiyecekler. Değişik değişik çeşitleri var. Bir tane mozzarellalı söyledik, vejetaryen, bir tane de etli söyledik. Bir tane klasik Sicilyamsı salata. Sicilya'ya özgü değil ama burada sık tüketilen bir salata. Bir tane de stigghiola denilen bizdeki kokoreçe benzeyen bir yemek gelecek. Eğer et tüketiyorsanız kokoreçin burada bizden, Türk kültüründen çok daha önce olduğuna, sakatat tükettiğine dair yorumlar okumuştuk. Şimdi sildik, süpürdük. <clears throat> Şey çok başarılı, arancini çok başarılı. Özellikle mozzarella'lısını ben bayıldım. Kokoreç stigghiola diye hatırlıyorum. Doğru söyledim onu. Stigghiola'da kokoreç seviyorsanız, et tüketiyorsanız lezzetli ama bir tık bana biraz daha doğrusu yağlı geldi. Hani tabii bağırsak sonuçta yağlı olması normal. Benim alıştığım damak tadına göre bir tık yağlı geldi ama lezzetli. Severek yedim. Şimdi genel olarak fiyat performans anlamında gerçekten Ballaro Mercato'da yemek yemek çok başarılı. İki tane arancini, tanesi 3'ten 6 euro. Bir salata 4 euro 10. Şeye 6 euro aldılar stigghiola, o kokoreçe benzer yemek 16. 4 euro da en son söylediğimiz kroket. Yani toplamda 20 euroya iki kişi gayet doyduk. Gayet doyurucu ve lezzetliydi. Kısa bir dinlenme ve yemek molasından sonra akşam üzeri tekrardan Palermo'yu dolaşmaya çıktık. Şu anda bulunduğum yer, arkamda görmüş olduğunuz bina Il Palazzo Reale di Palermo, yani Palermo Kraliyet Sarayı. Burası 11. yüzyılda yaptırılmış, Avrupa'nın ilk kraliyet sarayı olduğu söyleniyor. Aynı zamanda Sicilya Parlamentosu'nda bulunduğu yer. Yani şöyle size göstereyim. Sol taraftaki beyefendiyi göremiyorsunuz. Orada bir tane güvenlik görevlisi var. Onun olduğu yer yasama organı, meclisin girişi, Sicilya Parlamentosu'nun girişi. Sağ tarafta şöyle çevirdiğimde Kraliyet Sarayı'nın müze olarak kullanılan kısmının girişi. Tabii saat şu an 6.30 kapandı. İçeriye giremiyoruz maalesef. Ama Palermo'ya geldiğinizde Normandi Sarayı olarak, Norman Sarayı olarak da geçiyor diğer adı. İlk görülmesi gereken noktalardan, en bilindik turist noktalarından biri burası.
Bu Kraliyet Sarayı'nın olduğu meydanın ismi Parlamento Meydanı. Onun hemen yanında İtalyan ordusuna ait bir bina var. Hemen diğer yan tarafında ise Carabinieri söyleyemedim. Carabinieri denilen İtalyan jandarmasına ait bina var. Daha doğrusu bu bölgeyi kamu kurumlarının yoğun olduğu bir yer olarak da söyleyebiliriz. Hem meclis, hem askeri tesis, hem jandarma. Hepsi beraber Parlamento Meydanı etrafında toplanmış Palermo'da. Palermo çok sıcak olur mu derken şimdi yağmur başladı. Bugün de 27-28 derecelerde güzel bir hava vardı ama yağmura şu an yakalandık. Hafiften çiseliyor. Son olarak göstermek istediğim yer Porta di Nuovo. Yani Türkçe'de Yeni Kapı olarak çevirebiliriz. Kapı 15. yüzyılda yapılmış. İngiltere Kralı 5. Charles Palermo'yu ziyarete geldiğinde bu kapıdan giriş yapmış. Şehrin surlarla çevrili olduğunu düşündüğünüzde birçok tabi kapı mevcut Orta Çağ döneminden bu zamana kadar. Ama bunlardan ayakta kalabileni ise arkamdaki kapı, Yeni Kapı, Porta di Nuovo. Az önce size söylediğim, gösterdiğim Palazzo Reale di Palermo, yani Kraliyet Sarayı'na çok yakın bir noktada, Parlamento Meydanı'na çok yakın bir noktada. Enteresandır, iki tane ya daha doğrusu dört tane Yeniçeri'ye benzer, Osmanlı askerine benzer insan figürü var. Başlarında sarık, bıyıklı dört tane üstleri çıplak insan büstü. Acaba diyorum o dönem bu taraflara kadar gelmese de yaklaşan Osmanlılara karşı bir savunma mekanizması olarak mı geliştirilmiş bilemiyorum. Porta Nuovo'dan yani Yeni Kapı'dan yaklaşık bir 400-500 metre yürüyüş mesafesinde Palermo'nun en büyük turistik yapılarından bir tanesi olan Palermo Katedrali var. Şu an arkamda yer alan devasa heybetli bina. Akdeniz'deki birçok adanın mimarisinde kullanılan renkler sarı, koyu sarı ve kahverengi tonları kullanılmış mimaride. Gerçekten çok görkemli bir yapı, palmiye ağaçlarıyla çevrilmiş, çok da güzel peyzajı yapılmış bir bahçesi var. 12. yüzyılda yapılmış. Meryem Ana'nın ruhunun ve bedeninin cennete kavuşmasına adanmış Palermo Katedrali. Kraliyet Meydanı'na, Kraliyet Sarayı'na, Parlamento Meydanı'na, Kraliyet Sarayı'na ve Porta Nuova'ya çok çok yakın bir noktada.
Dostlar şimdi bir tane tatlıcıya geldik. Tabii Sicilya'ya gelince tatlı yemeden olmaz. Onların dünyaca meşhur tatlıları canoli. Ricotta peynirinden yapılıyor. Gevrek bir hamur içine doldurulmuş bir şekilde. Onu deneyeceğiz Gürkan'la beraber. Bir tane de granita söyledik. Ben limonlu söyledim. Gürkan çilekli söyledi. Smoothie'ye benzer içi buzla doldurulmuş kısmen ve onun yanında bir tane de çörek veriyorlar. Beraber tüketiliyormuş. Şöyle yani çöreğin çok şey olduğunu söyleyemeyeceğim. Klasik çörek tadı. Ama bunu çok beğendim. Kamerayı açmadan önce de bir tane tadına bakmıştım. Ricotta'nın ise, cannoli'nin ise daha doğrusu. Eğer bu tip şeyleri seviyorsunuz, ben zaten gelmeden de bunun hastasıydım, ayrı konu ama bundaki gayet başarılı. Özellikle cannoli'yi denemeden Sicilya'dan ayrılmayın. İlk gün artık Palermo'nun sonuna geldim. Palermo'da ilk günün sonuna geldim. Hava da kararmak üzere. Liman bölgesine indik şimdi. Buradan hem kruz gemileriyle hem de normal gemilerle Palermo'dan Akdeniz içerisinde dolaşabilmek, başka limanlara, başka şehirlere gitmek mümkün. En basitinden, en yakınından Sardunya Adası'na, Cagliari kentine feribot seferleri var. Yalnız burada dikkatimi ilginç bir şey çekti. Onu sizle paylaşmak istedim. 1990'ların başlarında İtalya'da Sicilya mafyasını çökerten, Temiz Eller operasyonunu yürüten iki tane savcı, bir savcı bir hakim, Falcone ve Borsellino, ki bunlar Palermo Havalimanı'na isim verilen şahıslar aynı zamanda. Onların bir tane binanın yan duvarında resmi var. Bunu göstermek istiyorum size. Zaten Google'da Falcone, Borsellino, Temiz Eller diye yazarsanız çok daha detaylı bilgilere ulaşabilirsiniz. Daha sonra bu savcılar İtalyan mafyası tarafından da öldürülmüştü maalesef. İkinci günden günaydın. Palermo'da ikinci günüm. Birazdan Merkez tren istasyonuna gidip oradan Cefalu'ya gideceğiz. Kaldığımız yeri size çok kısa göstermek istedim. Kaldığım yerin balkonunu. Birazdan çıkış yapacağım ve Cefalu şehrini gezmeye çalışacağım sizlerle birlikte. Evet, kaldığım otelden Palermo di Centrale yani Palermo Merkez Tren İstasyonu'na geldim. Biraz bugün geç kaldım. Öğlene doğru anca çıkabildik diyelim. 11.53 treniyle buradan Cefalu'ya gideceğiz. Palermo'nun 70 kilometre doğusunda yer alıyor Cefalu. Trenle yaklaşık 45 dakika sürüyor yolculuk. 7.10 euro, 7 euro 10 cent. Makinelerden de alabilirsiniz, kiosklardan, gişeden de alabilirsiniz. Herhangi bir fiyat farkı yok. Hangisi kolayınıza geliyorsa Cefalu yolculuğu yaklaşık 45 dakika sonra başlayacak. Palermo'dan yaklaşık 45-50 dakikalık bir yolculukla Cefalu'ya vardım. Oldukça da kalabalıktı tren gelirken. Bayağı da bir insan indi. Tabii çok popüler bir yer. Özellikle yaz mevsiminde gelince kalabalık kaçınılmaz. Bakalım, biraz doğaçlama bir Cefalu gezisi olacak. Şimdi şehir merkezine doğru ilerliyoruz. Cefalu tren istasyonundan 3-5 dakikalık yürüme mesafesinde Piazza Garibaldi, Garibaldi Meydanı'na geldim Cefalu'da. Garibaldi İtalyanlar için çok önemli bir eski bir devlet adamı. O yüzden hemen hemen her şehirde onun ismi verilen bir meydan var. Tabii oldukça küçük bir yer Cefalu. Şimdi sahile doğru ilerleyeceğiz. Tam da siesta saatine denk geldik. Şu an saat 1-1.30 suları. Her yer, birçok yer kapalı. Her yer demesem de bu meydandaki bir iki kafe hariç birçok yer kapalı. Şimdi de Cefalu'nun Duomo meydanındayım. En büyük katedralinin, Duomo Katedrali'nin önündeyim. Duomo İtalyanca'da en büyük, İtalya'da daha doğrusu en büyük katedrale verilen isim, şehirdeki en büyük katedrale ve onun önündeki meydana verilen isim Duomo. Yani işte Milano'daki, Floransa'daki ya da gittiğiniz diğer İtalya'daki başka şehirlerdeki Duomo'larla aynı ismi görürseniz kafanız karışmasın. Cefalu'nun Duomo'su burası, benim arkamdaki büyük katedral ve onun hemen karşısında hafif eğimli bir yere inşa edilmiş. Zaten Cefalu eğimli bir coğrafyada yerleşilmiş, yeni bir coğrafyaya yerleşilmiş. Meydan burası. Ortasında kafelerin, restoranların masa sandalye attıkları güzel tatlı bir yer. Akşamları eminim çok daha güzel oluyordur. Öğlen dediğim gibi siesta saati olduğu için böyle normal turistik mekanlar açık ama yerel dükkanların, restoranların olduğu yerler şu an kapalı. Bazısı 3'te açacakmış, bazısı 4'te açacakmış. Hani öğlen gezmesi yazın Cefalu'da çok kolay değil sıcakla beraber. Şimdi Cefalu'da rastgele bir dükkana girdik. Bir şeyler atıştırmak için. Küçük bir dükkan ama geleneksel Palermo lezzetlerinin olduğu bir yer. İşte arancini, pizza ve bizim özellikle denemek istediğimiz yiyecek sfincione oldu. Geleneksel pizza hamuruna domates ve peynirle karıştırılarak yapılmış bir çeşit Palermo pizzası gibi bir şey. Palermo'ya, Sicilya'ya özel bir tat. Doyurucu. Biraz hamur kalın geldi bana ama lezzetli olduğunu söyleyebilirim. Özellikle böyle ara öğünler için birebir. 4 euro tanesi. Bir de su aldık 5 euro. Buradaki dükkan sahibi de aynı zamanda Palermo'daki bunu yapan, en iyi yapan ustanın, şefin öğrencisiymiş diyelim. Cefalu'da iki tane var diyor bu işi bilen. Bir ben varım, bir de başkası var dedi. I'm sorry, what's your name?
Gianluca.
Gianluca. Evet, Gianluca, nice to meet you.
Gianluca. Ciao.
Vuoi dire qualcosa?
Sì, è un piacere avervi qui ospiti, amici della Turchia, e se ci venite a trovare sarà un piacere servirvi delle ottime arancine e lo sfincione.
<laughs> Grazie mille per tutto.
Grazie a te.
Buradaki özellikle burada bulunduğumuz için bize çok teşekkür etti. Biz de ona teşekkür ettik ve burada ağırlamaktan, diğer Türkiye'den gelecek diğer misafirleri ağırlamaktan mutluluk duyacağını söyledi. Dükkanın ismi Corso. What's the name of the store? Corso?
Pizzica Corso Ruggero.
Pizzica Corso Ruggero.
Sì, esatto.
Pizzica Corso Ruggero.
Ruggero.
Pizzica Corso Ruggero. Cefalu'da eğer gelirseniz tavsiye edebileceğim. Çok da fiyat performans olarak uygun bir yer. Grazie mille.
Grazie a te.
Şimdi de Cefalu'nun plajlarından bir tanesine geldim. Girintili çıkıntılı bir yer Cefalu. Deniz içerisine doğru sokulan burun var. İçeriye doğru mini koyları var. Şu anda ismini tam olarak söyleyemeyeceğim, öğrenemedim. It's alright, you can pass. Thank you. İsmini tam olarak öğrenemedim ama yazarım muhtemelen plajın ismini. Onun tam başında mendireğin ucundayım. Kalabalık bir yer.
Denize girmek için herhangi bir ücret almıyorlar. Sadece şezlonka ve şemsiyeye para veriyorsunuz. Cefalu'da bir tane plaj kenarında bir bar gibi bir yere oturduk. İki tane limoncello söyledik. Tanesi 5 euro limoncelloların. Burada bizdeki gibi şezlong ve şemsiyelere oturmak isterseniz kişi başı 12,5 euro olan yer var, 15 euro olan yer var. Bize biraz pahalı geldi açıkçası. Onun dışında bu tip yerlerin işletmesinin olmadığı, kendinizi girip denize girebildiğiniz bizdeki halk plajı gibi olan plajlar var. Oraya ücretsiz tabii ama herhangi bir şemsiye veya şezlong yok. Kendiniz yanınıza getirirseniz girebiliyorsunuz veya direkt havluyu serip mayonuzu, bikinizi veya şortunuzu giyip denize girebiliyorsunuz. Biz yanımızda çantalar olduğu için ona çok cesaret edemedik. Şimdi tek tek Gürkan denize girdi. O gelecek, ben gireceğim. Barda işte bir şeyler söyledik, içiyoruz. Bu şekilde kullanıyoruz. Şezlong kiralamadık. Onun yerine bir şeyler içeriz diye düşündük. Şey gibi bir uygulama yok burada arkadaşlar. Yani şu kadar harcama yaparsanız ücretsiz girebilirsiniz gibi bir uygulama göremedik Cefalu'da. Şimdi plajdan sonra Cefalu'nun yüksekçe bir noktası olan Parco della Rocca'nın girişindeyim. Burası en yüksek noktası Cefalu'nun ama girişi 5 euro, fakat şöyle bir sıkıntı var. 1 saat sürüyormuş yukarı çıkmak, tırmanmak. Dolayısıyla dönüş trenimize yetişmeyeceği için maalesef oraya çıkamayacağım. Bu arada bir dipnot, ayağınızda terlik, sandalet tarzı bir ayakkabı benzeri şeyler varsa kabul etmiyorlar. Kaygan olduğu için tehlikeli diyorlar. Sadece spor ayakkabı ve uygun elastikiyeti olan ayakkabılarla içeri alabiliyorlar. Tekrardan Cefalu sahiline indik. Cefalu ile ilgili söyleyebileceğim, Palermo'dan günübirlik çok rahat gelinip gidilebilecek bir nokta. Geliş gidiş 50'şer dakikadan 1,5 saat, 1 saat 40 dakikanızı alır. Sahili, denizi çok güzel girmek için. Şehir merkezi, daha doğrusu kasaba merkezi çok güzel. Dediğim gibi yarım gün ya da yarım günden biraz daha fazla bir süre Cefalu için fazla fazla yetecektir. 2 günlük Palermo ve Cefalu gezim bu akşam itibariyle sona eriyor. Yarın sabah Palermo'dan Messina'ya geçeceğim. Dolayısıyla oraya ayrı bir video yapmak istiyorum. Burayı ise Palermo ve Cefalu videosu olarak hazırlayacağım. Sonuç olarak ez cümle bu bir videonun da sonuna geldim. Videonun sonunda eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basarsanız çok mutlu olurum. Hele bir de abone olursanız tadından yenmez. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek ümidiyle. Kendinize çok iyi bakın. Selamlar, saygılar.